Evet arkadaşlar, şu an Pedin dibinde Topal Hasan kumların oradayız. Ee, sabah saat sekiz buçuğa gelmekte. Şu anki dedi görüntümüz Tepirindaş, Kudurus Kabani, o Kudurus Kabani, Kudurus'tan aşağı gelen su. Şu an efendim Kanlı Kuşak, ee, Kudurus'un sırtlar, şu an Pedin dibine dereler, çaylar, şu an sarı parmaklar, sarı parmağın kırıklar, efendim var. Şu an Lont, Ağdağ'dan bir görüntü. Şu an Kızıl'ın öğeleri. Şu an efendim Kızıl'ın öğeleri, Kötegin taşları, Çarhan Çukuru, Harmandaş. Şu an Tifur'un önü, Pedin kuşakları. Efendim şu an ekranda beyaz olan yer Laşıdın yeri. Şu an Akdağ'dan bir görüntümüz var. Şu an tekrar Pedin kuşakları, Pedin dibi, Seferzenev'in kuzeyler. Tekrar işte ön ekranımızda yüksek yer enerji hattı direği Artvin Yusufeli'nden gelen barajdan. Tekrar efendim benden Hilmi Dilek. Şu an ekranımızda görünmekteyim.
Kanlı Kuşak efsanesi uzundur, anlatmaya değmez. Arafegin Dağ, Artvin Yusufeli Veşken köyüne ait. Tekrar Tefirin taşlar. Tekrar Pedin divleri.